Sarnıcındayız. Yerebatan Sarnıcı'ndayız şimdi. Hep yemek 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 nereye kadar? Hadi size biraz kültürel bir video da göstermiş oldum. Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Ebruş illa burayı görmek istiyordu.
Çok güzel.
Dedi ki tamam. Çok uzun bir sıra vardı. Biraz önce çekemedik. Belki çıkışta öyle biraz çekmiş oluruz. Yerebatan Sarnıcı'na girişini yaptık. Biraz göstereceğim. Sonrasında da ee, Ebru'ya bakar. İşte böyle bir yer. Burada tabii şey var. Medusa'yla neydi o? Ee, önemli heykeller var. Medusa'yla ters kafa halinde. Böyle aşağıda. Orası çok önemli bir yer. Biraz sonra kapat. Ebruş'un en keyifli anlarından bir tanesine şahitlik ediyorsunuz. Çünkü burayı çok uzun zamandır istiyordu. Ve şimdi de Yerebatan Sarnıcı'nın tam orta noktalarında falanız. İleride Medusa'nın heykeli var. Tersten böyle. Ee, bugün biraz önceki videolarda da gördünüz ya, Ebruş uçuyor havalara. Ama gerçekten gelmeye çok değer bir yer. İstanbul'un belki de en özel, belki de Türkiye'nin en özel yerleri. Belki de işte dediğim gibi dünyanın da en özel yerlerinden bir tanesi. O yüzden zaten inanılmaz kalabalık. Uzun bir sıra vardı. Ee, İstanbul'a geliyorsunuz. Yani nereye gideceğiz diyorsanız kesinlikle ama kesinlikle burayı görün derim. Doğru mu?
İlk listede yer al yani listede yer alması gereken bir yer.
Ha? Aynen öyle. Dediği gibi ilk gelmeleri gereken yerlerden bir tanesi.
Çok güzel.
Işık ee, şey oyunu yapıyorlar.
Gösterileri var.
Sürekli bir farklı farklı renklerde ışıklar e, yapıyorlar. Geçişler falan gayet güzel. Biraz serin içerisi. Yani ışıktan bahsettiğimiz buydu işte. Bir karanlık ve bir şey farklı renkler. Gayet keyifli, güzel bir gezi oluyor bu sefer de yani. Değil mi?
Evet, ben çok beğeniyorum burayı.
Çok güzel. Biraz sonra Medusa'dayız. Ben Bu birinci Medusa'nın olayı ne? Medusa baktığı kişiyi taşa çevirmesiyle ünlü bir tanrı malum. O yüzden bir kafası yana, bir tarafı da alt tarafa doğru bakıyor. Biraz önce e, yüzlerini gördüğümüz sütunlar bunlar. Dokunulmaları yasak. İyi ki de yasaklamışlar. Böyle bir yer. Karşı tarafta da başka başka yerler. Böyle devam ediyor. Burada böyle değişik değişik sütunlar var. Bunlardan bir tanesi şu. Herhalde burada şöyle bir sütun, bir tek burayı gördüm. Vay.
<laughs> Öyle bir şey olursa milyonlar izler.
Yukarıdan fazla bir galiba ha, daha sonraki, daha yakın tarihe yakın e, bazı heykeltıraşların da e, şeyleri var.
Ay ne güzel şurası.
Soru var. Yerebatan Sarnıcı, Yerebatan Sarnıcı diye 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 en sonunda geldim. Ve hatta sonuna da geldim.
Aşkım bir bekler misin?
Kilitliyoruz. Ee, gel biraz öyle istersen. İnsanlar yesinler rahat. Ee, Yerebatan Sarnıcı'nı biraz olsun size göstermeye çalıştık. Bu video biraz böyle bir video oldu. Güzel bir yer gerçekten. Tekrar tekrar söylüyoruz. Ee, siz sonuna kadar izlediğinizi bilmiyorum ve izlediyseniz videomuzu beğenirseniz, yorum yazarsanız ve ayrıyeten de like'larsanız çok seviniriz. Ve tekrar söylüyorum, buraya gelirseniz buraya mutlaka gelin. Yani Yerebatan Sarnıcı'na gelin diyoruz. Doğru mu?
Evet, mutlaka.
Ha?
<laughs> Mutlaka.
Mutlaka, mutlaka.
<laughs>
İşaret var. Biraz önce Yerebatan Sarnıcı'ndan çıktık ama öncesinde biz sıradaydık. Şu arka taraflardaydık. O sırayla başladık. Yürü yürü yürü. Nereye kadar? Gösterelim. Sıra böyle devam ediyoruz.
Fazla kimseyi de rahatsız etmedik. Bu sıra böyle aşağıya kadar devam ediyor. Gösterdin mi?
Gösterdim.
Bir daha göster. Şu ışıklı olan bölgeye kadar devam ediyor ve sonra tabii aşağıya giriyorsunuz. Bu videonun neresinde bilmiyorum. Hani başında, ortasında, sonunda. Sonra zaten görüyorsunuz Yerebatan Sarnıcı'nı. Öyle. Onu da söylemiş olalım dedim. Hadi şimdi başka bir sarnıca.